Türkiye ile Türkmenistan arasında bin dokuz yüz doksan sekizde başlayan doğalgaz ticaretine ilişkin görüşmeler yirmi yedi yıl sonra neticeye ulaştı. Türkmen gazının Türkiye'ye tedariki konusunda anlaşmaya varıldı. Anlaşmayla bir Mart iki bin yirmi beşten itibaren gaz akışının başlaması planlanıyor.
Geçen yıl Mart ayında yapılan görüşmeler meyvesini verdi. Enerjide tarihi anlaşmanın imzaları atıldı. Türkiye ve Türkmenistan arasında doğalgazda önemli bir işbirliğine gidildi. Türkmen gazı bir Mart'ta Türkiye'ye gelecek. Açıklama Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan geldi. Türkmenistan'dan Türkiye'ye gaz akışının başlamasına yönelik gerekli teknik ve hukuki altyapının oluşması için yıllardır yoğun mesai harcandığı anımsatıldı. Doğalgaz ticaretine yönelik ilk görüşmelerin bin dokuz yüz doksan sekiz yılında başladığı belirtildi. Tüm bu çabalar sonucunda BOTAŞ'la Türkmengaz arasında önemli bir mutabakat sağlandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar gelişmeyi sosyal medya hesabından değerlendirdi. Enerjide tarihi bir adım attıklarını ifade etti.
Anlaşma kapsamında gaz akışının bir Mart iki bin yirmi beş itibariyle başlaması planlanmaktadır. Uzun yıllardır üzerinde çalıştığımız bu anlaşmayla ülkemizin ve bölgemizin doğal gaz arz güvenliğini güçlendirirken iki ülke arasındaki stratejik işbirliğini daha ileriye taşıyacağız.
Bakan Bayraktar bu süreçte iki ülke arasındaki temaslara da dikkat çekti. Geçen yıl Mart ayında Antalya'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkmenistan Halk Maslahatı Başkanı Berdimuhamedov'la yaptığı görüşmeyi hatırlattı. Antalya'da imzaladığımız doğalgazla işbirliğine yönelik mutabakat zaptının somut çıktısına bugün ulaşmış olduk mesajı verdi.